Selam arkadaşlar, ben Furkan, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir ASMR videosuyla karşınızdayım. Araba ASMR'si. Benim kanalda bu video seviliyor nedense <laughs> bilmiyorum. İzleniyor yani. Ama bu aralar izlenme bayağı bir düştü. Nedenini bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir tane video telif yemişti, o yüzden. Şimdi belki bunu çekiyorum, izlenir inşallah. Arkadaşlar bu videoyu YouTube önerilenlere çıkması için videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz buradan. Bana oradan yazabilirsiniz ya, konuşalım orada. <laughs> O zaman videomuza geçelim. Of. Kanka şu an var ya öyle bir rahatladım ki. Ha, patlamadı. Aa, yine patlamadı lan. Çok güzel. Abi bunlar ezmesini ben de çok seviyorum ya. Bunlar şey değil mi? Stres toplar değil mi bunlar? Güzel rahatlama geliyor abi. Lan patlamadı oğlum. <laughs> Patlaması lazım ya. Makasla mı kesecekler? Makasla bir delik açıyorlar. Öyle ezecekler. Seviyorum ya bu ASMR videolarını. Of. Çok acayip rahatladım ya şu an. Bir de arkadaşlar böyle seslerde benim uykum geliyor. Sizin geliyor mu bilmiyorum ama. Yani bu tarz seslerde uyku biraz oluyor. <laughs> Bağıramıyor bile. Oo, diş macunu severiz. En uzağa hangisi fırlattı acaba ya?
Abi Doritos'u ezmeseydiniz iyiydi ya.
Wow.
Parçalanmış lan. Oğlum geri aynı şekilde büründüler bunlar. Şimdi sırada küp var. Zeka küpü. Buna zeka küpü mü deniyordu? Bir şey deniyor ama. Zeka küpüydü herhalde. Oo, abi kırmasaydın iyiydi ya. Kırıldı direkt. Şimdi sırada sünger var arkadaşlar. Süngeri şey yapmışlar. Suya batırmışlar süngeri. Ya büyük ihtimalle sünger bu. Oyun hamurları. Ya biraz rahatlatıyor ya. Yumurta kabukları da güzel bak. Bu seslere bazen bayılıyorum ya. Bazı insanlar değişik sesler yapıyor ama onları hiç sevmiyorum ya. Oo. Bunların patlaması da çok zevkli. Yok, bundan fazla bir şey olmadı ya. Şimdi sırada adını bilmediğim bir şey var. O da güzeldir bence. Şeye benziyor. Bulaşık makinesine attığımız ilaçlar var ya, onlara benziyor şu an. Oo, güzel patladı. Ona benziyor arkadaşlar ya. Bulaşık makinesindeki şey var ya. İlaçlar var ya. Ona benziyor. Of, aşırı rahatladım şu an ya. Güzel. Bunlar daha güzel. Bunlar daha güzel ses çıkarıyor.
Aşırı rahatlatıcı. Sizde oluyor mu arkadaşlar böyle mesela içinizde bir his oluşuyor mu mesela rahatlama hissi falan? Bende fazla oluşmuyor ama biraz da olsa biraz bir şeyler var yani. Güzel video arkadaşlar. Seviyorum ya bu ASMR videolarını. Arkadaşlar bu ASMR videolarından daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.